Aşağıda verilen canlı çiftlerden hangisi yer değiştirirse bu hata düzeltilmiş olur? Omurgalı hayvanlar, burada midye verilmiş, güvercin ve burada e, tilki verilmiş. Omurgasız hayvanlar, karınca, salyangoz ve yarasa verilmiş. Burada e, verilen midye omurgasız hayvanlar grubunda yer alması lazım. Yarasanın da omurgalı hayvanlar grubunda yer alması gerekir. Burada A ve üçün yer değiştirmesi gerekiyor. O yüzden cevabımız A. Leyla'nın yaptığı açıklamayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Tavşan verilmiş, omurgalı hayvan, yavru bakımı var, memeliler sınıfında yer alır. Özelliklerine ait olduğu sınıfı bilmiyor. Burada omurgalı hayvan, yavru bakımı var, memeli. Yani burada verdiği bütün özellikler doğru. O yüzden biliyor. A yanlıştır. Özelliklerini biliyor ama hangi sınıfa ait olduğunu bilmiyor. Sınıfa ait olduğunu da biliyor. Omurgalı hayvan sınıfına ait. Özelliklerini bilmiyor. Özelliklerini bildiği için C şıkkı da yanlış oluyor. Özelliklerini ve ait olduğu sınıfı biliyor. Çünkü verdiği bütün bilgiler doğru. O yüzden cevabımız D şıkkı. Yukarıdaki tabloda verilen canlılara ait özellikler aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Suda yaşama, şöyle L ve K şeklinde yazarsak, suda yaşama özelliği e, balıklara ait ya da soruda yazdığı gibi yazalım. K ve L şeklinde yazalım. Suda yaşayan balıklar, otla beslenme inek K'da, doğurarak çoğalma yine inek. İnekler doğurarak çoğalır, balıklar yumurtayla. O yüzden dört de buraya yazıyoruz. iki, üç, bir, dört oluyor. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre üçgen ve kare sembolleriyle gösterilen hayvanlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Vücudu tüylerle kaplı. Vücudu tüylerle kaplı olanlar kuşlar olacak. Serçe ve tavuk olabilir. Yumurtayla çoğalır, akciğer solunumu yapar. Derileri sert pullarla kaplı. Yumurtayla çoğalır, akciğer solunumu yapar. Burada sürüngenlerin özelliklerini verilmiş. Çünkü balıklar solungaç solunum yapar. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Aşağıda verilen bilgilerle eşleşen canlı seçilecektir demiş. Yumurta ile çoğalırlar demiş. Hem karada hem suda yaşarlar. Akciğer ve derili solunumu yaparlar demiş. Bunlar nedir? Yum-, kurbağalardır. Hemen aşağıya geçiyoruz. Vücutları tüylerle kaplıdır. Ee, yumurta ile çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar. Yavrularına bakarlar demiş. Tüylerle kaplı olduğu için ne diyoruz? Tavuk ya da kuşlar, e, diyoruz. Şimdi bakalım buna göre seçilen canlıların herhangi biri aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip değildir diye bize soruyor. Çoğunun uçma yeteneği vardır. Kuşlardan bahsediyor olabilir. Evet vardır. Yavrularını sütle beslerler demiş. Kurbağa ve kuşlarda sütle besleme olayı yoktur. Omurgalı canlılar olarak sınıflandırılır. Hem kuşlar hem de kurbağalar omurgalı canlılar grubuna girmektedir. Nemli bir deriye sahiptir demiş. Bu kurbağalar için bir özellik olarak karşımıza çıkar. Yani cevabımız B seçeneği olmuştur.
Canlılar benzer ve farklılıklarına göre sınıflandırılır. Buna göre yukarıdaki verilen canlıların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Burada kaplumbağa verilmiş, baykuş verilmiş ve kanguru verilmiş. Burada verilen canlıların tamamı omurgalı olmaları, üreme şekilleri değil. Çünkü e, kaplumbağa yumurtayla, e, aynı şekilde kuş yumurtayla, kangurular doğurarak besin üretebilmeleri, bitkilere ait bir özellik zaten değil. Uçabilmeleri, burada sadece baykuş uçuyor, diğerleri uçamıyor. Tamamen ortak olan özellik omurgalı olmalarıdır. O yüzden cevabımız Yunusların memeliler grubuna girmesini sağlayan özellik aşağıdakilerden hangisidir? Memeliler yavrularını sütle besler. Yüzebilme balıklara ait özellik. Omurgalı olan bir sürü canlı var. Memelilerin bu gruba girmesinin sebebi yavrularını sütle beslemesi. Çünkü memelilerin en has özelliklerinden biri yavrularını sütle beslemeleridir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Vücutların kılla kaplı olması yine memeliler gruba girmesini sağlamıyor. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.